Soruyu cevabı vermiş bulunuyorsun. Yani benim de biliyorsunuz Sayın Putin'i Ağustos ayı içerisinde Türkiye'de misafir etme hazırlığımız var. Ve bu Karadeniz Tahıl Koridoru'nun uzatılması konusunda hemfikiriz. Birleşmiş Milletler'den de Sayın Guterres zaten Sayın Putin'e bir mektup da gönderdi. Bizim ve Rusya'nın müşterek gayretleriyle çalışmasının uzatılmasını temin ederiz ve böylece az gelişmiş, fakir Afrika ülkelerinin problemlerini süratle Sayın Putin'le müşterek kaldığımız gibi devam ettiririz. Bölgemizdeki çatışmaları sonlandırmak ve akan kanı durdurmak için en fazla çalışan ülke konumundayız. Ukrayna'da ihtilafın ilk gününden bu yana savaşın kazananı, adil bir barışın ise kaybedeni olmayacağı düşüncesiyle hareket ettik. Taraflar nezdinde bu anlayışla pek çok kolaylaştırıcı ve arabulucu nitelikte girişimde bulunduk. Tarafları pek çok defa aynı masa etrafında bir araya getirme başarısını sergiledik. Rusya, Ukrayna ve Birleşmiş Milletler'le birlikte Karadeniz'de tahıl koridorunu inşa ettik. Bu şekilde gıda krizinin çözümüne büyük katkı sağladık. Şimdiye kadar yaklaşık on bir milyon ton tahılın dünya pazarına girmesini temin ettik. Mutabakatın kesintisiz işlemesi ve ayrıca tahılın Afrika başta olmak üzere en fazla ihtiyacı olan ülkelere ulaşımı için faaliyetlerimizi sürdürüyoruz. Değerli arkadaşlar, iki bin on beş yılında deruhte ettiğimiz G yirmi dönem başkanlığımız sırasında gıda güvenliğini öncelikli konularımızdan biri olarak işlemiştik. Ortak bildirimizde gıda israfının azaltılması noktasında taahhütte bulunmuştuk. Ancak dünya genelinde halen her yıl bir milyar ton gıda maddesi çöpe gidiyor. Bir yanda dijitalleşmeyi, yapay zekayı konuşurken diğer yanda iki milyar insanın yoksulluk içinde yaşadığı gerçeğiyle yüzleşiyoruz. Bir milyara yakın insan gece yatağa aç olarak girerken bir tarafta lüks, şatafat ve israf hakimse burada bir sorun var demektir.
Hırs, tahakküm, daha fazla kazanma üzerine bina edilen mevcut ekonomik mimarinin insanı ve tabiatı koruması mümkün değildir. Türkiye olarak bu adaletsiz tabloyu değiştirmeye ve gıda israfının engellenmesine yönelik faaliyetlerimizi sürdürüyoruz. Ayrıca eşim Emine Erdoğan'ın öncülüğünde yürütülen Sıfır Atık Projesini uluslararası arenaya taşıdık. Bu önemli projenin çevre kirliliğinin önüne geçme yanında küresel bir sorun olan israfı da azaltacağına inanıyoruz. Zirvemizin bir diğer ağırlıklı gündemini de sağlık konusu oluşturdu. Bu kapsamda küresel sağlık sisteminin iyileştirilmesi üzerinde görüş alışverişinde bulunduk. Başta Afrika olmak üzere Türkiye'nin salgın sürecinde ortaya koyduğu uluslararası dayanışmayı bir kez daha muhataplarımıza anlattım. Türkiye'nin sağlık altyapısında özellikle son yirmi yılda kat ettiği mesafeyi ve sorunlara geliştirdiği çözüm yollarını burada paylaşma imkanı buldum. Sağlık hizmetlerinde Türkiye olarak gerçekten büyük bir başarı hikayesi yazdığımıza inanıyorum. Toplam iki yüz altmış dört bine çıkardığımız hastane yatak sayımız bir milyon üç yüz elli bini bulan sağlık personelimiz ile küresel ölçekte söz sahibiyiz. Yerli ve milli olarak geliştirdiğimiz Turkovac aşımızla dünyada Covid on dokuz aşısı üretebilen dokuz ülke arasına girdik. Vatandaşlarımızın tükettiği her yüz ilaçtan seksen dokuzunu yerli üretimle sağlıyoruz. Kamu özel ortaklığı modeliyle inşa ettiğimiz şehir hastaneleri sağlık alanında yeni bir dönemi başlattı. Özellikle kritik salgın günlerinde devasa birer sağlık kompleksi olan bu modern tesislerin çok ciddi faydasını gördük. Şimdi Health Türkiye hamlesiyle ülkemizi uluslararası sağlık hizmetleri alanında da marka haline getirmek istiyoruz. Sahip olduğumuz yaygın altyapıyı, yetişmiş insan kaynağını, bilim, teknoloji ve üretim gücünü sürekli daha da geliştirmekte kararlıyız.
Zirvede dijital dönüşüm başlığı altında ise dijital ekonominin geliştirilmesi için noktasında fırsat ve tehditleri değerlendirdik.
We have and at the summit, we also uh, discussed several items and we evaluated the opportunities and threats of digital economy.
İki günlük zirve boyunca pek çok ikili görüşmede gerçekleştirdik.
During the two-day summit, I also held many bilateral meetings.
Bu kapsamda ev sahibimiz Endonezya'nın Cumhurbaşkanı Sayın Joko Widodo, Suudi Arabistan Veliaht Prensi Sayın Muhammed Bin Selman, Amerikan Başkanı Joe Biden, Fransa Cumhurbaşkanı Sayın Emmanuel Macron, İtalya Başbakanı Sayın Giorgia Meloni, Almanya Şansölyesi Sayın Olaf Scholz ile bir araya geldik.
Within with that to take care of our host, President of Indonesia, Mister Joko Widodo, uh, Crown Prince of Saudi Arabia, Mohammed bin Salman, President of the United States, President of Emmanuel Macron, the Italian Prime Minister, We also met Chancellor of Mister Olaf Scholz.
Zirve vesilesiyle ayrıca MİKTA dönem başkanlığımız kapsamında liderler olarak aile fotoğrafı çektirdik ve ortak açıklama yayınladık.
On the occasion of the summit, we also leaders and we published a joint statement underscoring the
Dönem başkanlığımızın öncelikleri olan küresel sağlık, gıda güvenliği ve etkin göç yönetimine vurgu yaptık.
global health, food security, and effective migration management as our priorities for the presidency.
G yirmi platformu küresel düzeyde karşı karşıya kaldığımız meydan okumalar karşısında kendisinden beklenen liderlik görevini başarıyla yürütüyor.
The G twenty successfully carrying out in the face of the challenges at
İçinde bulunduğumuz ve küresel ölçekte yaşadığımız ekonomik sıkıntıların üstesinden de yine G yirminin kararlı, etkili ve çözüm odaklı anlayışıyla geleceğimize inanıyorum.
and I believe the economic challenges we are facing today, and with determined, effective, and solution-based we will be able to surmount these.
Bu itibarla da iki gün boyunca gerçekleştirdiğimiz istişarelerin ve ortaya koyduğumuz taahhütlerin küresel siyasi ve ekonomik istikrar için hayırlı sonuçlar doğurmasını temenni ediyorum.
In this respect, I hope that the consultation pledges that we have during our two days ambitious results global and economic.
Endonezya dönem başkanlığına tekrar teşekkürlerimi sunarken müteakip dönem başkanı Hindistan'a şimdiden başarılar diliyorum.
Said to the next president,
Sizleri bir kez daha sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.
I would like to greet you all respect.